Limonata için teşekkür ederim. Ama eczaneyi çok boşladım. Babam artık sıkıntı yapıyor. Benim geçmem lazım.
Ben de geleyim.
Sen niye geliyorsun?
Ee, benim e, tansiyonum yükseldi de bir baksan hani fena olmaz yani.
Bunun için eczaneye gelmene gerek yok. Ver elini bakayım. Normal başladı ama vuruşlar gittikçe hızlanıyor. Ne düşünüyorsun sen?
Ben e, hiç, hiç, hiçbir şey, hiçbir şey düşünmüyorum.
Nasıl bir şey düşünmüyorsun? O zaman niye artıyor bu nabız?
Belki gördüğüm şeyden dolayıdır.
Olabilir. O zaman baktığın yere dikkat et. Yani seni heyecanlandıran şeylerden uzak dur. Yani tansiyonunu kontrol altında tutmak istiyorsan tabii. Görüşürüz.
Senden uzak durmak ne mümkün Duygu Hanım.